Selamlar, hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün birlikte avokadodan kolye yapıyoruz. Umarım hoşunuza gider. İlk olarak avokadomun çekirdeğini çıkartmakla başlıyorum.
Tabii öncesinde nasıl bir kolye yapacağız buna karar vermemiz gerekiyor.
Benim için en uygun ikiye bölmekti. Siz kendi seçtiğiniz kolye fikrine göre avokado çekirdeğini 2'ye 3'e bölebilirsiniz veya farklı şekiller çıkartabilirsiniz. Ama bu kesim işlemlerini avokado çekirdeği yaşken yapmanızı öneririm. Çünkü kuruduktan sonra bildiğiniz tahta oluyor ve kesmek çok zorlaşıyor.
Kuruyunca
Kuruyunca üzerindeki bu zarı çıkıyor ve sadece içerideki o beyaz kısım kalıyor. Bu şekilde güneşe bırakıyoruz. 1-2 günde kuruyorlar. Zardan temizlendikten sonra bir günde üzerindeki o beyaz kısmı sıyırıp kurutuyoruz ve birazcık limon ekleyip kolyemizi hazır hale getiriyoruz. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Bitmiş halleri bu şekilde oluyor. O beyaz tabakayı alıp 2 gün daha kuruttum ben ve en son hali bu şekilde oldu. Gerçekten bildiğiniz tahta gibi oluyor. Çok sert bir yapısı var. Birkaç örneğe baktıktan sonra spiral desenli bir kolye yapmaya karar verdim. Simetrik olacak şekilde spirali avokado çekirdeğinin üzerine çiziyorum. Bu çizdiğim yerleri oyacağım. Çizerken planlamaya dikkat edin. Nereyi nasıl yapabileceğinize özen gösterin. Hangi malzemeleri kullanabileceğinizi düşünün. Ben burada böyle bir törpü aletim vardı. Bu törpü aletini kullandım. Bu şekilde oyma yapmak birazcık daha zor aslında ama gerçekten çok zevkli. İlla bu tarz malzemeler kullanmak zorunda değilsiniz. Farklı oyma aletleri var. Onları alabilirsiniz. Elinizdeki malzemelere bakıp o malzemelere uygun desenler seçebilirsiniz. İsterseniz de bu törpü aletini alabilirsiniz ama bence başlangıç için gerekli değil. İstediğim görüntüyü elde edene kadar bu şekilde bayağı bir uzun süre oymaya devam ettim.
Aleti bayağı bir zorluyor gördüğünüz gibi. Çünkü cidden tahta oyma gibi bir şey oluyor aslında. Burada törpü aletiyle gördüğünüz gibi kenarlarını biraz biraz yumuşatıyorum. Böyle daha tatlı oldu bence. Siz de farklı farklı aletler kullanabilirsiniz. Evde falçata varsa falçatayla desen yapabilirsiniz. Ama gerçekten böyle kuruduktan sonra değil de yaşken desen yapmak çok daha kolay. Videonun sonunda yaşken böyle 2-3 dakikalık bir şey denedim. Onu koydum. Ona bakabilirsiniz. Burada böyle törpü aletin farklı uçları var. Uçları değiştirerek farklı desenler deniyorum. Ve spiral desen bu şekilde gözüküyor. Pergelle ipi geçireceğim yeri belirliyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Çünkü insanlar bazen illa böyle müthiş malzemelerim olması gerekiyor gibi kaygılara giriyor. Gerçekten bunların hiçbirine gerek yok. Bu yaptığım işlemi de çekirdek kurumadan bir iğneyle çok kolay yapabilirsiniz. Başlangıçta elinizdeki imkanları değerlendirmenizi öneririm. Çünkü ben hep böyle yaptım ve bu şekilde yapmak çok daha güzel oluyor bence. Gördüğünüz gibi her türlü alet, edevat kullanılabilir. Bu işte ilerlemek istiyorsanız ilerledikçe bu malzemeleri edinebilirsiniz bence. Bunlar avokado çekirdeği yaşken çok çok daha kolay olan işlemler. Mesela bu yaptığım işlem gerçekten gereksiz uzun ama avokado yaşken o çekirdeğin üst kısmını kesersem mesela çok daha kolay olacaktır. Böyle farklı yerlerine minik minik delikler açıyorum. En son tozunu temizliyorum ve bu şekilde görünüyor. Yani yapması gerçekten çok zevkli. Herkese tavsiye ediyorum. Lütfen deneyin be. Mükemmel olmasına gerek yok. Yani kafanıza göre bir şeyler çizin ve kendi yaptığınız bir kolyeniz olsun. Bence gerçekten müthiş ve birisi bana böyle bir kolye yapıp getirse çok mutlu olurdum gerçekten. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi diğer kolyeye geçiyoruz.
Bu kolyeye de bir ay deseni yapmak istedim. İlk olarak ay desenimi çiziyorum ve nerelerden oymam gerektiğini belirliyorum. Sonrasında oraları yavaş yavaş oymaya başlıyorum ve yaklaşık aynı yerin üzerinden bir 15-20 defa geçtim. Kenarlarını yumuşattım, suratının şeklini belirginleştirdim ve o kadar güzeldi ki yapması, yani o kadar mutlu oldum ki yaparken. Suratı böyle yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladığında bilmiyorum, anlatamam. <laughs> Yani çok güzel bir his bence. Daha önce bu tarz el işleri vesaire yapmadıysanız bu sizin için bir tık zor olabilir. Ama denemekten vazgeçmeyin. Yani bu tarz bir şey yapmak istiyorsanız sürekli deneyin. Bu da benim ilk seferim değil. Daha önce bu tarz işler yaptığım için burada bu şekilde bir şey çıktı. Yani denedikçe bence siz de buna yakın işler çıkartabilirsiniz. Hatta çok çok daha güzellerini yapabileceğinize eminim. Sadece biraz pratik gerekiyor. Bu şekilde bir taş da eklemek istedim. Bunu pateks kullanarak yapıştırdım. Ve kalan dışarı taşan yapıştırıcıları temizledim güzelce. Pinterest'te avokado diye bir pano ekledim. O panoda birçok farklı avokadodan kolye fikirleri var. Oraya isterseniz göz atabilirsiniz. Kullandığınız aletleri tanıdıkça, kullandığınız malzemeyi tanıdıkça yaptığınız işler daha da profesyonelleşiyor. Aletlere, malzemeye hakimiyetiniz artıyor. Tel ekleyebilirsiniz, taş ekleyebilirsiniz benim gibi. Birçok farklı aslında seçenek var, tasarım fikri var. Dediğim gibi birazcık üzerinde durdukça, pratik yaptıkça gelişiyorsunuz ve neler ekleyebilirsiniz, bu malzeme neyi kaldırır, neyle yapışır, bunları öğrenmeye başlıyorsunuz. Şimdi de bir ip bağlama tekniği göstereceğim. Yani bunu belki görmüşsünüzdür. Çok basit bir şey. Bu şekilde ipi geçiriyorum. Bence bu da önemli kolye yapımında. İpi ortalıyorum ve kolye ucunu bağlıyorum ipe. Çift kat düğüm atıyorum ki oynamasın. Yine bunu daha sabit tutacak farklı ip bağlama teknikleri vardır. Araştırabilirsiniz ama ben böyle yapmak istedim. Daha iyi anlaşılabilmesi için bu kısmı hızlandırmadım. Bu şekilde güzelce ortalıyorum ve iki taraftan bağlıyorum. Bu bağlama tekniği sayesinde kolye ayarlanabilir oluyor. İp uzayıp kısalabiliyor.
Kolyemizin ipini de taktıktan sonra son bir işlem kalıyor. Zeytinyağı ile avokado çekirdeğimi temizliyorum ve biraz cilalama gibi bir işlem oluyor bu.
Rengi kuruduktan sonra açılıyor tabii ama bu renk hoşunuza gittiyse bu renge boyayabilirsiniz ya da farklı renkler deneyebilirsiniz.
Ve özel tasarım avokado çekirdeğinden kolyelerimiz hazır. Farklı malzemeleri denemeyi her zaman çok sevmişimdir. Avokado çekirdeği ile çalışmak gerçekten çok keyifliydi. Siz de umarım denersiniz. Ben süreçten çok keyif aldım. Siz de denerseniz çok keyif alacağınıza eminim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Aklınıza takılan soruları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplıyorum.
Bu arada bu güzellikleri satın almak isterseniz bana mesaj atabilirsiniz. Kişiye özel sipariş de yapıyorum.
Bir de minik bir mantar yaptım. Onu da videonun sonuna ekledim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bye bye. <laughs>